Başka Bir Dünya Savaş özel yayınından hepinize merhaba. Aylar önce bu programı yapmaya başladığımızda kendimiz için, çocuklarımız için daha umutlu, daha yaşanabilir bir dünya mümkün mü? Bu sorunun yanıtını aramak üzere yola çıkmıştık. Ancak izliyorsunuz, son yayınlarımızın hemen hemen hepsi savaş özel başlığıyla gerçekleşti. Savaşın gölgesinde yapıyoruz yayınlarımızı. Ekranlarda da yirmi dört saat boyunca stratejistler, emekli büyükelçiler, askerler haritaların önünde askeri mühimmatları, stratejileri konuşuyor. Ama savaş eninde sonunda sokak demektir. Sokakta ölen insanlar, parçalanan aileler demektir. İşte biz o sokakların nabzını, o sokaklarda ne olup bitiyor bu sorunun yanıtını çok deneyimli, savaş bölgelerinde, çatışma bölgelerinde çok deneyimli, çok kıymetli bir isimle konuşacağız. Gazeteci Nevşin Mengü bizimle. Hoş geldin Nevşin, merhaba. Nevşin, öncelikle bir gidiş hikayeni dinleyelim senden. Nasıl karar verdin? Ee, bir kurumun desteği olmadan, senin için de ilkti herhalde meslek hayatında böyle bir bölgeye tek başına gitmek. Biraz senin gidiş hikayene başlayalım.
Doğru. Şey Cansel, yani baktım hani orada tarihi bir şey oluyor. Yani dünya ş-, siyaseti değişecek. Dünya siyasetini değiştirecek bir şey oluyor. E, ben de yani her gün yayın yapıyorum. Bu konu üzerine konuşuyorum. Bari üzerine konuştuğumuz konunun yani yerinde görmek lazım diye düşündüm. Dolayısıyla birikmiş de param vardı açıkçası reklamlardan <chuckles> aldı. Eee, bir genç bir kameraman arkadaş var. Konuştum kendisiyle, benimle gelir misin diye. Tamam gelirim dedi. Eee, biletleri aldım, uçak biletlerini. Eee, ve Ukrayna'da kendime bağlantılar buldum.
Hı hı.
Eee, ve bu bağlantı sonra atladım gittim. Romanya'ya gittim, Budapeşte'ye. Budapeşte'den trene bindim, Suçeva'ya geçtim. Suçeva'dan taksiye bindim, eee, Ukrayna sınırına gittim. Ukrayna sınırından bizi alacak arkadaşlarla buluştuk.
Hı hı.
Eee, ve işte sonra bütün işte yani Ukrayna'yı büyük ölçüde, e, turlamaya çalıştık o arkadaşlarla. Çeşitli farklı yerlerde kala kala, e, çeşitli şehirleri, oradaki havayı, ne olup ne bittiğini göre göre olanın biteni işte görüntülemeye, e, incelemeye, aktarmaya çalıştım.
Hı hı. Ya bir gazetecilik deneyimi olarak da merak ettiğim için ikinci bir soru soruyorum. Hemen sokakları konuşacağız ama nasıl bir şey Nevşin? Hani aslında özgür olmak böyle bir kurumu, yani hem zorluklarıyla hem e, artılarıyla nasıldı sence bir gazetecilik deneyimi olarak, bağımsız olarak orada olmak?
Şey kısmı güzel, kafana göre bağımsızsın, ne istersen onu yapıyorsun. Eee, hani bu tarafı iyi.
Hı hı.
Yani başka bir kurumda olsam belki beni göndermezlerdi, başkasını gönderirlerdi. Hani sen yayın yap merkezden derlerdi.
Hı hı.
Eee, bu kısmı iyi ama şey zorlukları var tabii. Birincisi, eee, Ukrayna'da çok fazla checkpoint vardı ve bu checkpointlerde hep durdurup işte basın kartı soruyorlar. Benim de uluslararası basın kartım var tabii ki.
Hı hı.
İletişim Başkanlığı'nın verdiği kart yok. Ama bu uluslararası basın kartını gösteriyorum ama mesela şey soruyor, hangi diyor kuruluşa. Ya şimdi adama şey mi anlatacaksın?
Hı hı.
Yok independent, bizde artık kalmadı öyle kuruluş falan. Hani o Bir o zorluk var, kendini anlatmaya çalışıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Dünyada dünyanın geri yani kalanında böyle olmadığı için, bu kadar kötü olmadığı için durum. Bir o zorluğu var. Bir de tabii kurum olsa koordine olursun. Yani belki bir iki ekip olur.
Hı hı.
Hani hangi ekibin nereye gideceği belli olur. Burada tek başına yani İrpen'deki olayları kaçırdım mesela. Hani oraya yetişemedim gibi böyle zorlukları oluyor.
Hı.
O koordinasyon sıkıntısı oluyor. Eee, ya avantajı da var, dezavantajı da var işte. Bir de tabii para yani.
Hı hı.
Para en büyük sıkıntı. Çünkü savaş bölgesinde çok para gidiyor biliyorsun bu işlere inanılmaz para gidiyor.
Evet.
Bir de maddi olarak da tabii bir kısıtlı oluyorsun sonuçta.
Valla Nevşin hakkını vermek lazım. Pek çok konvansiyonel medyayı da sen uyandırdın. Ya biz buralara niye birini yollamıyoruz duygusu geldi bence sen gidince. Arkandan açıldı o yol. Konvansiyonel medyada pek çok isim yolladı. Zaten Türk medyasının sorunu da buydu ya. Hep böyle masadan ucuz bir şekilde halletmeye çalışıyorlardı. Yerleri görmüyorlardı. Sen ezberlerini bozdun. Şahsen ben seni tebrik ederim.
Sağ ol ama hani söyleyeyim o da kırk bin liraya falan mal oluyor yani böyle bir
Çok ciddi bir rakam, evet.
Yani ciddi bir rakam yani. Hani u ucuz değil. Bir de konvansiyonel medya daha kalabalık ekip gidiyor. Kaç kişi kalıyor falan.
Hı hı.
Eee, o daha da pahalı ama işte hep bunu konuşuyoruz ya Cansel, haber pahalı bir şey. Yani çok pahalı bir şey.
Evet.
Hadi bunu bırak ya, ben şu güçlendirilmiş parlamenter sistem toplantısına Ankara'ya gitmek bile yani. Kendi uçak biletini kendin alıyorsun, bilmem ne.
Doğru.
Hadi annem falan orada yaşıyor, olmasa kendim kalacağım otelde. Yani haber hakikaten pahalı bir şey.
Evet, doğru. O yüzden de işte yani haberciliğe soyunanlar, bu işlere heveslenenlerin nasıl yapılacağına dair de bir fikrinin olması lazım. Öyle masa başında, e, bu işler olmuyor saha olmadan, özellikle böyle günlerde. Ne, ne gördün?
Olmuyor.
E, sokaklar nasıldı? Yani savaşı hep söylüyoruz, açılışta da söyledik. Stratejistler tartışıyor da haritaların üzerinden. Savaş sokaktır. Sokakta ne gördün? Biraz izlenimlerini anlatır mısın?
Şey, bir kere herke bir savaş modunda herkes. Ben biraz gezdim, Çern Çernihivi'den girdim. İşte bu Zitomir, eee, Vinnitsa, Kiev, bu bölgeye gittim hep. Eee, bu çeşitli Ukraynalıların evlerinde kaldım. Çok sohbet etme şansım oldu.
Hı hı.
Eee, savaş modunda herkes. Zaten altmış yaş altı erkeklerin ülkeden çıkması yasak ama olmasa da, eee, yüz yirmi bin kadar Ukraynalı geri dönmüş savaşmak için. Hani bu başlı başına bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Eee, kadınlar, çoluk çocuk bunlar tabii gitmeye çalışıyorlar. Bazı kentlerde işte bu Harkiv falan taş taş üstünde kalmamış zaten. Ne yapacak yani?
Hı.
Eee, bir kadınla tanıştık. Eee, b Kiev'de üçüncü dalga kahvecisi varmış. Kiev normal yani modern bir şehir.
Hı hı.
Ondan sonracığıma, eee, kahvecisi varmış ama tabii kahveci ne iş yapacak? Kapatmış kadın.
Evet.
Bütün varlarını yoklarını arabanın bagajına koymuşlar. Eee, yolla ara kocasıyla arabada yaşıyorlar, yollarda yaşıyorlar. Benzin sıkıntısı var. Bir yerden bir yere gitmek de bir mesele.
Hı hı.
Hava soğuk. Kiev'de yani ülkenin batısına tabii şeyden Avrupa'dan şey geliyor, mal geliyor ama Kiev'de şey de süpermarketler de sıkıntı. Yani çoğu süper açmıyor. Açık olanlarda sıra var.
Hı.
Çok basic şeyleri alabiliyorsun.
Hı hı hı.
Eee, yani sıkıntı büyük. Sefillik zaten biraz da savaş da bu. Yani sırf bombalama evet ama bir yandan da işgalci güç senin böyle ç çevreliyor. Yani aç kalıyorsun içeride. Aç kal ve teslim ol. Ya biraz da buna şey yapıyor işgalci güç, zorluyor seni aslında.
Hı hı hı. Nevşin, sen böyle belgesel tadında çok güzel, e, bölümler yükledin. İzlemeyenlere de mutlaka tavsiye ediyorum hani oranın havasını anlamak için.
Sağ olasın.
Şimdi bu Japonya'da tsunami zamanı bir Japonlara müthiş bir saygımız oldu ya, o zorlukta bile sıraya giriyorlar, işte hiç kuralları ihlal etmiyorlar ki burası savaş bölgesi, çok daha anormal koşullar var. Yani o görüntülerde de hep böyle gerçekten insanlar sırasını bekliyor, gayet makul ve sakinler. Öyle mi gerçekten? Ee, şaşırdık izleyince açıkçası o görüntüleri.
Öyle. Öyle, öyle. Yani sıra bekleniyor falan ama tabii daha işin başı. Hani ilerleyen zamanda daha çok açlık artarsa falan o zaman ne olur bilemem ama bekliyorlar.
Hı. Hı hı.
Böyle bir hem bir şok hâli var halkta. Bence bu kadar Rusya'nın tankla, topla, tüfekle gireceğini beklemiyordu kimse. Hem bir şok hâli var ama biraz da şey de var. Iıı, yani dirayet mi diyeyim, sabır mı diyeyim, hani böyle bir şey başımıza geldi. Şimdi bununla baş etmeye çalışmamız lazım hissiyatı da var gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Organizasyonlar nasıl Nevşin sokakta? Şunun için soruyorum. Mesela dedin ya kontrol noktaları var pek çok vesaire.
Evet.
Yani polisler mi duruyor, askerler mi duruyor?
Bir Ukrayna ordusu var.
Nasıl?
Ukrayna ordusu var. Aslında işte bu hani Neonaziler me misalesi şey meselesi de konuşuluyor ya.
Hı hı.
Şimdi aslında bu işte, emm, ay eee, Aydar ve Azov birlikleri çok konuşuluyor bunlar Neonazi diye. Bu iki bin on dörtteki Maidan olayları, daha sonra Donetsk, Luhansk'ta çıkan ayrılıkçı, ııı, olaylar falan.
Hı hı.
Ukrayna ordusu o dönem hiç organize olmadığı için ve güçsüz olduğu için bu özel şirketlerin, bu birliklerin ön plana çıktığını gördük. Neonazi eğilimlerde bahsedilen bu birlikler de var. Eee, bunlar Donetsk'te, Luhansk'ta insanlığa karşı suçlar da işlediler.
Hı hı.
Bunlar rapor da edildi. Doğru. Fakat bu iki bin on dörtten bu zamana hani Ukrayna ordusu organize edilmiş biraz daha ve bu, eee, şeyler, eee, bu birlikler biraz daha Ukrayna ordusu içerisine entegre edilmeye çalışılmış.
Hı hı.
Şimdi bugün baktığınız zaman Sean Walker var The Guardian'da çok yazıyor bu konu üzerinde.
Hı hı.
Onu takip edebilirsiniz. Artık hani bu birlikler içerisindeki herkes de neonazi, aşırı sağcı değil. Ama milliyetçilik var. Onu da şuna bağlamak lazım. Zaten milliyetçilik olmadan bir böyle ulusal direniş de olmuyor. Yani Afganistan'la Ukrayna'nın farkı o. Çünkü Afganistan'da, e, millet yok biliyorsun sen de. Klanlar var, aşiretler var. Yani bir millet duygusu yok. Millet duygusu olmayınca da böyle bir karşılıklı müca-, karşı bir, bir, böyle bir rezistans, bir mücadele olmuyor. Yani insanın kendini bir şeye ait hissetmesi gerekiyor. Bir büyük bir üst kimliğe.
Hı hı.
Ukrayna'da o var. Yükselen bir milliyetçilik var. Muhtemelen bu Rus işgali sonrası bu daha da artacak. Çünkü her evden bir şehit çıkıyor olacak.
Hı hı.
Şimdi bu Ukrayna ordusu var. Bir de tabii, e, işte ne diyorlar ona, Local Territorial Forces diyorlar.
Bu Territorial Forces'da işte, eee, öde oraların belediyeleri, oblastlar, oradaki, işte, eyalet sistemi gibi bir şey. Onların organize etmiş olduğu birlikler var. Bunlar da oranın halkı yani aslında. İşte, elinde beylik tabancasıyla, av tüfeğiyle, pompalısıyla çıkmış ad eee, adamlar görüyorsun. Bunlar da her yerde o köylerin girişlerinde bile checkpoint'ler kurmuşlar. Köy girişlerinde bile bu var. Yani biz o Vinnitsa şehrine girerken kilometrelerce kuyruk vardı.
Hı hı.
Tek tek durduruyorlar arabayı, soruyorlar. Kime geldin, necisin, kimliğini göster, pasaportunu göster, Ukraynalı mısın, burada kimi ziyaret edeceksin diye soruyorlar. Öyle bir hava var.
Mesela Cem Tekel bu, ııı, sivil silahlanmayla ilgili bayağı bir riski anlatmıştı bize. Yani onlara da gelen, durduran onları siviller panik hâlinde, korkmuş insanların ellerinde silah var şu anda.
Evet.
Siz bu kontrol noktalarında da bu yolculukta böyle bir şey yaşadınız mı?
Hı hı. Ya, benim benim yanımda Ukraynalı arkadaşlar olduğu için yaşamadım ama olmasa yaşardım.
Hı hı.
Eee, çünkü çok sinirliler, gerginleverler ve şöyle düşünüyorlar, hani, herkes Rus ajanı olabilir diye düşünüyorlar.
Hıı.
Herkesten kuşkulanıyorlar. Bir yerde kameramanım arkadaş şey çekiyordu telefonla, hani, normal görüntü çekiyordu. Oradaki checkpoint'in de görüntüsünü çekti diye oradaki askerler çok sinirlendi mesela. Hemen telefonu aldılar. Eee, görüntüleri sildiler tek tek ve şeye baktılar, kimi aramışız? Son arama listesine bakıyor.
Hıı.
Rus numarası aradın mı? Telefonun rehberinde Rus var mı falan, öyle şeylere bakıyor. Eee, şey, yani evet, gerginlik çok.
Eee, tabii şimdi orada ciddi de bir Rus nüfus vardı aslında, hani, savaştan önce de. Onun izlerini hiç sokakta gördün mü? Yani komşu komşuyla düşman ol oldu mu ya da, hani, oradaki Rusların durumu da zor şimdi. Sürekli onlardan şüphelenen bir
Ya, onlar doğusunda, onlar ülkenin daha ziyade doğusunda aslında, hani, bizim de beraber şey yaptığımız arkadaşın ailesi Kaliningrad'daydı, Rusya'daydı mesela.
Hı hı.
Ama yani o da direnişteydi yani. Hani, Rus olup da illa, hani, Rus köken yani Rus e, zaten aynı dili konuşuyorlar ya şiveleri
Hı hı. Hı hı. Evet, yani aslında bu işi bu kadar komplike hâle getiren de bu. A yani tarihsel birlikteliği olan insanlar savaşıyor gibi bir şey şu anda.
Yani Evet ama, hani, ayrılıkçı daha böyle Rusya'ya katılanlar zaten ülkenin doğusunda, hani, ülkenin batısında çok o yok, bir birliktelik var şeye, eee, ka yönelik yani hükümetle beraber hareket ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Eee, peki şimdi mesela yabancı savaşçılar meselesi de çok konuşuluyor ya, dünyadan yabancı savaşçılar girmeye başladı.
Evet.
Siz oradayken denk geldiniz mi? Halk ne diyor bu yabancı savaşçı işine?
Fotoğrafına denk geldim. Bir İngiliz, bir Rus, bir Ukraynalı asker gösterdi bana da. Bak dedi bu <unintelligible> çekemedim görüntüsünü, izin vermediler ama böyle her yeri dövmeli bir İngiliz, işte, gelmiş, katılıyor rezistansa diye. kırk bin kadar galiba yabancı savaşçı gelmiş.
Hı hı.
Eee, İngiltere zaten kendi ordusundan asker yolluyor, tamam ama, işte, şeyden de bahsediliyor, yani bu aşırı sağcı gruplar için bir hub hâline gelmesi Ukrayna'nın, böyle bir şey de olabilir. Bu kişiler silahlı Ukrayna'ya giriyorlar, ileride ne olacak, bu da bir tehlike diye analizler de yapılıyor.
Evet, doğru. Eee, Nevşin, hani, senin şimdi yayınlarını, o yüklediğin videoları izleyenler de görecek. Çok fazla insan hikâyesi. Konuştuğun herkes bir hikâye sonuçta şu an orada.
Öyle.
Savaş bölgesinde dağılmış insanlar. Mesela bir kadınla konuşmuştuk. Babası yatalak, onu getirememiş mesela. Kaçıyorsun ama geride de neler bırakıyorsun gibi. Eee, seni en çok etkileyen, hepsi tabii ki yani hikâye yarıştırmıyoruz ama oranın bir fotoğrafını çekmek adına soruyorum. Seni en çok etkileyen hikâye hangisi oldu bu konuştukların arasında?
Vallahi hepsi oldu Cansel, hepsi. Yani, işte, çocuklar, hayatı bitmiş insanlar.
Hı hı.
Bir de insan kendi yerine koyuyorsun. Ne bileyim, işte, kırk beş elli yaşına gelmişsin. Belki mortgage'la bilmem neyle borçlarsa kendine bir iş kurmuşsun, bir ev almışsın. Geride bırakıyorsun, kilitliyorsun evini, çekiyorsun gidiyorsun.
Hı hı.
Ya, Polonya'ya geçiyorsun, Romanya'ya geçiyorsun. Ne yapacaksın orada? Yarının belli değil. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani o kadar şey ki insan böyle, hani, biraz kendinden pay biçince çok zor yani.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bütün hayatın alt üst oluyor. Yarının yok, belli değil. Yani evini dönünce bulabilecek misin? Bombalanmış mı olacak, ne olacak belli değil.
Hı hı. Sınırdan çıkışlar nasıl Nevşin? Yani mesela uluslararası örgütler orada bekliyor mu?
Felaket.
Yani çıkan insanlar ne yapıyor?
Felaket.
Bir sürü insan geldi geçti sınırdan. Ne oluyor bu insanlara? Nereye gidiyorlar?
Hemen, yani ben Romanya sınırını gördüm. Hemen yardım örgütleri, S T K'lar var, Türkler de var. Hemen, işte, beredir, kıyafettir, yiyecektir falan hemen şey yapıyorlar, bunları veriyorlar ama sınırdan çıkmak bir mesele yani Romanya sınırında beş kilometre kuyruk vardı, öyle söyleyeyim. Bir kısım arabayla millet bekliyor sırada, bir de yayan gelenler var.
Hımm.
Onlar da binlerce kişi soğukta çoluk çocuk titreye titreye bekliyor. Tek tek register ediyorlar tabii çıkanları. Çok zor.
Evet. Yani, eee, bir kıyas için söylemiyorum ama sen zor coğrafyaları iyi bildiğin için söylüyorum. Başka çatışma bölgeleri de gördüğün için söylüyorum. Nasıl kı-, bir, yani baktığın zaman başka coğrafyalarla buradaki olaya nasıl değerlendiriyorsun? Var mı bir fark buranın özelinde?
Tabii, şimdi bütün dünya daha bir şey eğildi buna. Ya Afganistan'a, ya, işte, Irak'ta, Suriye'de farkı neydi diye kızıyor Orta Doğulular da haklılar. Ama bütün dünya şeyden, eee, biraz kendiyle benzerlik kuruyor insanlar tabii.
Hı hı.
Hani, belki bizler için bile öyle. Ne bileyim, orada böyle alışkın olduğum bir orta sınıf bir yaşantı var. Onun için biraz daha empatik herhâlde fazla kuruyor insanlar, kurabiliyor. Eee, onun etkisi var herhâlde maalesef. Evet, bütün dünya Suriye'de, Irak'ta, hani, bu kadar. Bir de tabii şöyle bir fark var. Hani, Suriye'yle Irak'la şöyle burada. Burada bu sefer, hani, orada vekâletler savaşı görüyorduk. Yani Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri girdi, doğru. Öyle bir benzerliği var. Burada da Rus işgali var mesela. Hani, Suriye'den farkı o, bir iç savaş gibi değil. Bir ülke geliyor, "Merhaba, ben sizin başkentinizi işgal edeceğim, sizdeki yönetimi değiştireceğim."
Hı hı.
diye tankla, topla, tüfekle giriyor. İki ordunun savaştığını görüyorsun yani fark o.
Hı hı.
Evet. Peki hani bir başka yayına yetişeceksin biliyorum, sağ ol vakit ayırdığın için de. Son soru, yani bir gazeteci olarak hem orayı gördün hem uluslararası basını takip ediyorsun hem bütün gelişmeleri sıcağı sıcağına izliyorsun. Sen gidişatı nasıl görüyorsun? Ne olacak sence? Yani Zelenski biraz geri adım atar gibi oldu hani NATO'yla. E,
Attı. Rusya'dan da bir geri adım var. Zaharova şey dedi, Zaharova dedi ki yani bizim oradaki hükümeti değiştirmek gibi bir niyetimiz yok dedi. Bu önemli. Bir de hep Ukrayna ordusunun silah bırakması diyordu Rusya.
Hı hı.
Ondan da geri adım atmış. Onu da dillendirmiyor gibi görünüyor. Umuyorum bir çözüm bulunur ama herhalde ikiye bölünmüş bir Ukrayna'dan söz edeceğiz. Hatta Kiev belki ikiye bölünecek. Bu aklıma geldi bugün. Hani eski Almanya gibi Doğu Almanya, Doğu Berlin, Batı Berlin gibi belki öyle olacak. Herhalde ona doğru gidiliyor. Bakalım göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum Nevşin.
Ben teşekkür ederim Cansel.
Evet, tekrar tebrik ediyorum da seni.
Kolay
Gerçekten ezber bozdun tek başına.
Sağ ol Cansel'im, sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Haydi kolay.
Nevşin'e çok teşekkür ediyoruz. Son dönem vizyonda bir film var. Çok da büyük tartışma yarattı. Bergen'in hayatını anlatan. Çok meşhur bir Bergen şarkısıdır. Filmde de söylendi. Sonra başkaları da okudu. Bayağı bir tartışma oldu. Sen affetsen ben affetmem. Feminist yürüyüşte de pankartlarda gördük bunu. Gerçekten bu savaşları, tarih boyunca çıkan tüm bu savaşları, bu savaşlardan nemalananları belki uluslararası kuruluşlar affedebilir ama insanlığın ortak hafızası ve vicdanı asla affetmeyecek. Haftaya görüşmek üzere.